Bu videoda zemin mekaniğinden bahsedeceğiz. Piramit konusundan bahsedeceğim. Durumu anlayalım. Şimdi bizim kullandığımız bazı orantılar var. Şöyle başlık atayım. Zemin mekaniği. Bu arada birazcık daha büyüteceğim ekranı. Çünkü yazımdan rahatsız olanlar, beğenmeyenler varmış. Yazıyı büyütürsem çok daha iyi yazarım. Bakınız ne kadar büyüttüm <laughs> anlamışsınızdır. Tamamdır inşallah. Şu an iyidir. Şimdi bizim su içeriği dediğimiz bir konumuz var. Tamam, su içeriği. Bu su içeriği konusu şöyle. Su içeriği dediğiniz zaman ne anlıyorsunuz? Bir madde var ve bunun içinde bir su var. Evet, aynen öyle. Ama bu madde su içeriğini biz water'ın W ile gösteriyoruz. Bir madde var ve içeriğinde su var. Ancak biz bunu orantısal olarak göstermek istediğimiz için şöyle gösteriyoruz. Ben o maddenin bir kısmına, yani tane kısmına MS diyeyim. Bir de bunun su kısmı var. Buna da MW diyeyim. Ve bunu ben çok düşük rakamlar çıkacağı için söylemesi de çok zor. Dolayısıyla ben bunu bir de yüzle çarparak yüzdesel cinsten tanıtayım, anlatayım karşı tarafa. Gayemiz bu. Dolayısıyla biz de böyle bir formül çıkarmaya gereği duyduk. En azından duydular. Biz duymadık. En azından öyle söylediler. Boşluk oranı dediğimizde bir durum söz konusu var. Boşluğun oranı. Yani çağrışım yapmadığının farkındayım. Nasıldır boşluk oranı? E naught, yani E simgesiyle göstereceğiz. E naught sanki boşluk demekti. Uzun zamandır çeviri yapmıyorum. Yeterli demekmiş. O yüzden karışıklık oldu. Ama nedense benim boşluk space anlamına geliyor da sanki bir oyunda buna farklı bir şey görmüştüm. Space var, gap var. Pek çok anlamı var aslında. Muadil çok fazla anlamı var. Neyse, E simgesiyle gösteriyoruz.
Burada da şimdi şunu söylemek lazım. Neyle doğru orantılı olur? Boşluk oranımız bununla doğru orantılı. Sadece hacimsel olarak göstereceğiz. Tamam. Çarpı 100 demenize gerek yok. Bunu söyleyelim. Boşluk oranı dediğiniz zaman tane hacminin boşluk hacmine oranı anlayacaksınız. Tamam. Olay bu. Bir de kullandığımız, bunu sonradan anlatacağım. Karışmasın kafamız. En sona geleceğim. Bunu unutun unutun. Sonrasında anlatacağım. Şimdi bizim liseden bildiğimiz lise diyeyim buraya. D eşittir M bölü V var. Bu D simgesini artık P ile gösterelim. Biz tanelerin yoğunluğunu merak ediyorsak buna da PS diyelim. Aynen formülü yerine yerleştiriyoruz. MS bölü VS. Anlamışsınızdır umarım. Öz kütle yoğunluktur. Yoğunlukta MS bölü VS ile ifade ederiz. Yani M bölü V ile ifade ederiz. Bu da ne diyeyim? Zemin mekaniği diyeyim. Zemin mekaniği. Aslında baktığımız zaman mühendislik kapsamında diyebiliriz. Sonra bir de zeminin kuru yoğunluğu var. Zeminin kuru yoğunluğu. Şimdi bunu ifade edebileceğinize inanıyorum. Dolayısıyla kuru yoğunluk dersek P deriz, K deriz. Sonrasında M kuru bölü V kuru diyebiliriz. Fakat şimdi kuruttuğumuz zaman zeminde ne kalır? Katı maddeler kalır. Yani ne kalır? Taneler kalır. Dolayısıyla biz de bunu bu şekilde ifade edelim dersek ancak bir farklılık olur. Şimdi artık bu işin içinde toplam hacim var. Dolayısıyla biz bu noktaları toplam hacimle göstermemiz gerekir. O yüzden toplam hacimsel şekilde gösteriyorum. Çünkü kuruttuğumuz zaman geriye kalan unsurlar yine toplam hacim değişmeyecek. Kabın hacmi değişmeyecek değil mi? Tamam, burayı da hallettik. O zaman suya doygunluk derecesi. Şimdi bir şeyin suya doyması gerekiyor. Suya doyması gereken şey ne? Bir madde değil mi? Bir hacimsel bir şey. Suya doyması gereken bu. Ama genel doyması gereken bir nokta var. Yani tane mane bunlar geçiyor. Bir madde var ve maddenin içeriği dolması gerekiyor. Dolayısıyla su içeriği dediğimiz zaman şöyle göstermemiz gerekir. Şimdi boş kısım hangi kısım? O maddenin Boşluk kısmı. Bunu VV ile gösteriyoruz. Bu boşluk kısmını doldurmamız gerekiyor. Dolayısıyla VW kadar dolduruyoruz ve yüzdesi olarak da bunu göstermiş oluyoruz. Tamam. Böyle ifade ettik. Bir de şöyle söyleyelim. Suya doygunluk derecesinin 0 olması zeminin kuru olduğunu gösteriyor. Tamam. Suya doygunluk derecesi 0 ise zemin kurudur. 100 olması ise tüm boşluğun suyla dolu olduğunu ifade eder. Yani tüm boşluk kalmamış artık, anlaşılıyor zaten. Yalnız bu nokta doygunluk derecesi derken yüzdesel olarak ifade ettiğimiz zaman. Şimdi bir de tanelerin özgül ağırlığına gelelim. Tanelerin özgül ağırlığına gelelim. Şimdi şunu da tanelerin özgül ağırlığı diyorum. Bu kısım GS ile gösteriliyor. Tamam. PS bölü PW'dür. PS bölü PW. PW nedir? PW sudur. Suyun yoğunluğu nedir? 1,0 gram bölü santimetre küp. Santimetre küp. Nasıl söylersiniz? Öyleyse şunu söyleyebilir miyiz? GS eşittir PS diyebilir miyiz? Hayır. Diyemeyiz. Evet, matematiksel olarak bunu kullanabiliriz ama eşit olduğunu savunamayız. Aradaki fark bu. Tamam mı? Evet, matematiksel olarak eyvallah. Evet. Ama matematiksel olarak, hesap olarak, tamam mı? Bunu söyleyelim. Bu genellikle ders dinlemek adına olur. Çok fazla uyarılmaz. Şimdi porozite kısmına geldik. Poroziteyi neden en sona attım? Çünkü eğer ki ben boşluk oranıyla aynı anda bunu anlatmış olsaydım karıştırma olacaktı. Şu anda sona attım ki karıştırmayın. Porozite N sembolüyle gösterilir. Porozite N sembolüyle gösterildiği zaman toplam hacmin oranıdır, çarpı 100'dür. Bakalım doğru mu? Ben de bir bakayım, formüllerimi hatalı yazmayayım. Doğru söylemişim. Aynen böyle. Tamam mıdır? Bu durum bu. Toplam hacim dediğimiz zaman altta toplam hacim varsa porozitedir. Diğerini söylemem. Bilerekten söylemiyorum. Onu sonra. Sonra ama <laughs> tamam. Yazdım sadece.
Tamamdır. Burada formüller bazında anlatacağım noktalar bunlardır. Formüller bitti. Bir süre sonra kanıtlarına geçelim. Bu yapacağımız işlemleri uygulayacağımız noktalara kanıtlarını sunmamız lazım gibime geliyor. Ama şunu çizelim. En azından son bir 10 dakikayı tamamlamaya <laughs> çalışıyormuş gibi oldu ama en azından gösterelim. Bu bizim piramidimiz. Buraya air'ı yani havayı, water yani suyu, bir de taneleri koyarız. S ile gösteriyoruz. Şimdi bu kısım bizim hacimsel olarak ifade ettiğimiz noktalardır. Hacimsel olarak ifade ediyoruz. Bu noktaları gerek boşluk değil, bu poroziteyle gerekse evet boşluk oranıyla ifade etmeye çalışırız. Bu noktaları, buraları. Dolayısıyla aslında şunu söyleyebiliyoruz. Bunu da nasıl söylemek lazım? Mesela hiçbir şey bilmiyoruz. Üniversite sınavını yeni kazandınız diyerekten varsayıyorum. D eşittir M bölü V derseniz buradan kütle ile hacmin doğru orantılı olduğunu, yani buraların kütleleriyle burası da hacimsel olarak ifade ettiğimiz için doğru orantılı ilerleyeceğini söyleyebiliriz. Şimdilik bu kadarını söylüyorum. Yani şurası diyelim ki burası MA ise burası da VA'dır diyebiliyoruz. Tamam. Sadece bu kadarını söyleyerekten diğer kısımda da kanıtlama işlemlerini yapacağız. Şu piramitlerle ilgili kanıtlar çıkaracağız.